Hani deriz ya, ah bu toprakların bir dili olsa da konuşsa, kulak verebilsek toprağın sesine. Bir asırdır şahit, bağımsızlık yolunda verilen emek ve mücadeleye, egemenliğin kimde olduğuna ve halkın iradesine. Hatırlayalım, kim kurdu Cumhuriyeti? Kim yaktı bu vatanın özgürlük meşalesini? Dünya devletlerine direnerek nasıl korundu bu vatanın bütünlüğü? Başlayan kalkınma hamlesiyle inkılaplar var etti yeni bir medeniyeti. Kim savundu ilkeleri? Kadının erkekle eşitliğini, inanca saygılı, laik bir ülkeyi? Kıbrıs'ın bağımsızlığı, beş parmak dağlarında dalgalanan bayrağın gölgesi ve yavru vatana kazınan adımız kimin eseri? Sahip çıkarak halkına kim savundu emekçinin, emeklinin, gencin hakkını? Zorda kalanın yanında yürürken kim çıktı da hak, hukuk, adalet sesleri yükseldi? Ne kadar geri gidersek gidelim, hatırladığımızda geçmişi aslında hepimiz biliyoruz ne göreceğimizi. Biliyoruz ki umut, halkın egemenliği. Bir çift mavi gözün ışığında sen dönüştür geleceği. Tıpkı 100 yıl önce olduğu gibi.